Sayın seyirciler, Rusya gazı kesince Avrupa'da büyük bir panik başladı. Peki Türkiye'de son durum ne? Gelin ona bir birlikte bakalım.
Gölü'ndeki deponun tamamını doldurduk.
Depolar tam kapasite doluyor. Türkiye bu kış doğalgaz sıkıntısı yaşamayacak. Rahatlatan açıklama Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'den geldi. Türkiye'nin kışa tam kapasiteyle gireceğini duyurdu.
Tuz Gölü'ndeki deponun tamamını doldurduk. Silivri deposunun da %82'sini doldurduk. Eylül ayı sonuna kadar da kalan kısmı tamamlayacağız.
Tuz Gölü depolama alanı kapılarını medyaya açtı. Her biri Paris'teki Eyfel Kulesi yüksekliğinde 12 suni mağara bulunuyor. Yenileri eklenecek. 5,4 milyar metreküp doğalgaz depolanabilecek.
Çalışmalar da 1,5-2 yıl içerisinde tamamlanacak. Kapasitemiz de 5,4 milyar metreküpe ulaşacak.
İstanbul Silivri'deki depolama alanında genişletme çalışmaları sürüyor. Her ikisi tamamlandığında toplam kapasite 10 milyar metreküpe ulaşacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.